Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu şimdi arkamda gördüğünüz Batuhan G G abimize selamlar olsun buradan. Teşekkür ediyorum ona. Bize bu evi, bu evi verdi. Bu evde şimdi bu evi size yapmayı öğreteceğim. Komut bloğunu shorts videosunda, ilk shorts videosunu göstermiştim. <laughs> Kapatabiliyoruz. Ben burayı açık böyle tutacağım Batuhan abim nasıl yaptıysa. Arkadaşlar evin içi falan böyle merdivenli falan. Hmm, Batuhan abimiz yapmış. Çok teşekkür ediyorum ona. Şimdi bu evi size nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce komut bloğunu alıyoruz hemen. İlk önce komut bloğunu alıyoruz. Şu aşağı eğileyim. Burada komut bloğunu almayı size göstermiştim zaten. T'ye basıyorsunuz. Buradan ben yazayım hemen. Ben yazayım hemen, bekleyin. Arkadaşlar tam olarak böyle yazıyorsunuz. Give işte et işareti P Minecraft command block yazıyorsunuz. Alttan tire block. Burada buraya da şey koymayı unutmayın. Elimle gösteriyorum. Burada şey yazıyor ya, onu koymayı unutmayın. İşte onu koyduktan sonra enter'a tıklıyorsunuz. Tıkladım. Şimdi elime şey geldi. Blok geldi. Bu bloğu görüyorsunuz elimde. Ee, pardon arkadaşlar, yatak koymayı unutmuşum. Pardon. Şimdi bunu e, şeye geçelim. Burada şimdi komutu yapıyoruz. Şimdi o kısma geldik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ee, hemen şuradan gideyim, uzaklaşayım ben. Bekleyin. Evet arkadaşlar, hemen boş alana geldim. Düz dünya yapamadığım için pardon, çalılıklar var. Hemen sizin için yapıyorum. Arkadaşlar ben şimdi açıklama linkine bir tane link bırakacağım. Nasıl yapacaksınız bilmiyorum. Şu anda videoyu durduracağım, size bir şey göstereceğim. O kısımdan benim yaptığımı taklit edeceksiniz şimdi. Geçiyorum o kısma. Arkadaşlar şimdi Batuhan abinin tam aynı evi bana gelmişti, gördünüz zaten. O kısımda bu ev, bu evi şimdi biz de yapacağız. Şimdi Batuhan abi buraya bırakmış. Ben de bırakacağım yani. Benimkinden yapabilirsiniz, bu videoya girmeyin. Benimkinden direkt linke tıklayın. Bu linkte burada kodun linki yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ben, benimkinden tıklayın siz. Böyle istediğinizden tıklayın yani, ben de yazacağım. Böyle aşağılara iniyorsunuz. Böyle pardon, şeyden çıkıyor. Bozuk da fare. Komut için tıklaya basıyorsunuz, tamam mı? Kapata basın zaten ne çıkarsa. Buraya tıkla yazıyor ya arkadaşlar. Buraya tıklayın. Kod çıkacak. Burayı kopyalayacaksınız şimdi, bekleyin. Ya ay klavye gibi seni. Böyle kopyalayıp basıyorsunuz.
Bastıktan sonra bu kopyalanmıştır. Eğer eğer yukarıda böyle copy to clipboard yazıyorsa yeşil renkte, o kopyalanmış demektir. Şimdi hemen Minecraft'a geri dönelim. Arkadaşlar şimdi burada hemen dört blok en önemli kısmını söyleyeceğim. Burada dört blok kırıyorsunuz. Bedrock da olabilir sizde. bir, iki, üç, dört. Sizde bedrock da olabilir. Bende taş. Ben düz dünya yapmadığım için. Buraya koyuyorsunuz komut bloğunu. Sonra komut bloğuna tıklıyorsunuz. Tıklayalım. Burada hemen hani o göstermiştim ya, kopyalaya basmıştınız. O kısımdaki şeyi buraya ekliyoruz yani. O kopyala yazan yerdeki şeyi buraya ekliyoruz. Onun için biliyorsunuz zaten, kopyalamak için kamerayı göstereyim, bekleyin. Arkadaşlar kamerayı yerinden söktüm. Burada C T R L ve V. O tuşlara aynı anda basmıyorsunuz. Sadece ilk önce C T R L'ye basıyorsunuz, böyle tutuyorsunuz tuşları. Böyle C T R L'ye bastığın an V'ye basıyorsun şöyle. C T R L'ye bas V. C T R L V. C T R L V. Hemen arkadaşlar öyle bastıktan sonra oluyor zaten. Hemen ka- kameraya çekeyim. Evet arkadaşlar, kamerayı çektim. Şimdi C T R L V'ye basıyorsunuz. Hemen basayım. Çıktı. Şimdi burada böyle e, fareyle göstereyim. Burada yazılar yazıyor ya. Şimdi ondan sonra eğer girdiye basarsanız bilgisayarınız çöker, patlarsınız, gidersiniz bu girdi. Sakın basmayın, ona basarsanız bilgisayarınız gider. Redstone gerekliye basıyorsunuz. Bas. Tık. Hep açık da yapabilirsiniz. Hep, hep açık yapın genellikle. Hep açık yapın. Sonra buradan bittiye basın. Bittiye basın. Bakın ne oluyor. Bakın. Eviniz tamamdır. Arkadaşlar evimiz böyleydi. Ay ters tutuyorum, pardon. Ters. Evimiz böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Video buraya kadardı. Evimiz böyle. Taktikleri uygulayın. Videoyu durdurun, durdurun. Bakın yazılara. Yazın. Eğer C T R L ve V basınca olmuyorsa kendiniz zor zor yazın işte. Ama yazamazsanız da maalesef bir de açıklama kısmına gerekli şeyler yazacağım. Gerekli sürümler. Bu sürümlerde yapabiliyorsunuz sadece. O sürümlerde değilseniz yapamazsınız asla. Yapamazsanız da ben beni şikayet etmeyin yalnız. Onu söyleyeyim baştan. Evimiz, bekleyin. Evimiz lan. Evimiz böyleydi. Video buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Ev böyle havuzlu mavuzlu falan. Ev böyle. Ben bu evde hayatta kalacağım arkadaşımla beraber. Ev böyle işte. Batuhan G G yazıyor. İsterseniz o Batuhan G G'yi de silebilirsiniz. Kendi evinizi yapabilirsiniz. Ama siz bilirsiniz yani, kendi kanalınızda yazabilirsiniz varsa. Video buraya kadar. Sizi çok seviyorum. Abone olun. Video buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay.